Abi ne yapıyorsun? Abi. Tamam tamam. Maşallah çok güzelmiş abi.
Eyvallah, sağ olasın. Sen, sen mi düşen ya?
Evet abi, kırmızı motorlu benim. Panik freni ya.
Bunda A B S yok mu?
Yok abi.
Allah Allah.
Vallahi. Yerler tozlu olunca gidon kaydı.
Abi kanalın ismi ne?
Bak burada yazıyor.
Aa, dur. Abi ara gaz.
Dur dur şimdi değil kankam. Bak siz kenara geçin, ışık yanacak hadi. Başka zaman yaparız.
Abi Instagram hesabının adı ne?
Burada yazıyor.
Abi yayında.